Şöyle bir düşünün. Kendi alanınızdaki en büyük devi hem de onun kendi kurallarıyla yenip zirveye çıkıyorsunuz. Ama sonra kaderin garip bir cilvesiyle küçücük bir rakip çıkıp geliyor ve sizin başarı formülünüzü size karşı kullanarak sizi tahttan indiriyor. İşte bu, teknoloji dünyasının devi IBM'i dize getiren ama ironik bir şekilde kendi başarısının kurbanı olan Compaq'ın inanılmaz hikayesi.
Bu anlatı boyunca aslında tam da bu sorunun peşine düşeceğiz. Çünkü bu sadece bir şirketin yükselişi ve düşüşü değil. Bu aynı zamanda inovasyonun, yıkıcı rekabetin ve başarının nasıl bir anda bir tuzağa dönüşebileceğine dair hepimiz için bir ders.
Hadi zamanda geriye gidelim. 1980'lerin başına. O zamanlar bilgisayar dünyasında tek bir kral vardı, IBM. Ama Texas Instruments'ta çalışan üç hırslı mühendis bu devle kafa kafaya mücadele etmenin hayalini kuruyordu. Akıllarındaysa tek bir ama çok parlak bir fikir vardı.
Fikir kulağa basit geliyor, değil mi? Ama aslında neredeyse imkansızdı. Bakın, donanım parçalarını, hatta Microsoft'un işletim sistemini bile piyasadan alabilirlerdi. Ama aşılması gereken devasa bir duvar vardı. IBM'i telif hakkıyla korunan BIOS yazılımı. Bu küçücük kod parçası olmadan %100 uyumluluk sadece bir hayaldi.
İşte Compaq'ın dehası tam olarak burada devreye giriyor. Öyle bir yasal ve teknik bir manevra buldular ki IBM'in kalesindeki bu en büyük engeli aşmayı başardılar. Yöntemin adı temiz oda tersine mühendisliğiydi ve inanın bilgisayar tarihini sonsuza dek değiştirecekti. Yöntem gerçekten dahiceydi. Şöyle işliyordu. Bir grup mühendis, yani A takımı, IBM'in kodunu satır satır inceleyip ne yaptığını, nasıl çalıştığını detaylı bir belgeye döküyor. Ama asla tek bir satır kod kopyalamıyorlar. Sonra bu belgeyi IBM'in orijinal kodunu hayatında hiç görmemiş ikinci bir mühendis ekibine, yani B takımına veriyorlar. Bu ikinci ekip de sadece bu tarife bakarak yasal olarak tamamen temiz ve mükemmel çalışan bir BIOS'u sıfırdan yazıyor. Sonuç, %100 IBM uyumluluğu. Kilit açılmıştı. Ama durun, Compaq'ı zirveye taşıyan şey sadece bu teknolojik başarı değildi. Asıl dehaları IBM'in en güçlü silahını, yani pazar hakimiyetini ona karşı kullanmalarıydı.
Compaq'ın taşınabilir bilgisayarı piyasaya çıktığında kelimenin tam anlamıyla bir patlama yaşandı. Düşünsenize, IBM'le aynı işi yapan, daha ucuz ve bir de üstüne taşınabilir bir makine. Şirket sadece ilk yılında 111 milyon dolarlık rekor bir satış yaparak Amerikan iş tarihine geçti. Ve bu daha sadece başlangıçtı.
İşte zaferin asıl sırrı bu tabloda yatıyor. Bakın, IBM kendi mağazalarıyla satış yapıyordu ve bu yüzden bağımsız bilgisayar satıcılarıyla doğrudan rekabet ediyordu. Bu durum bayileri haliyle IBM'den soğutmuştu. Compaq ise tam tersini yaptı. Ben sadece bayiler üzerinden satış yapacağım dedi ve onları rakip değil, ortağı haline getirdi. Bayiler de tabii ki kendileriyle rekabet etmeyen Compaq'ı canla başla destekledi. Bu strateji Compaq'a ülke çapında inanılmaz sadık ve motive bir satış ordusu kazandırdı. Yükselişleri gerçekten baş döndürücüydü. 1986'da Intel'in o devrim yaratan 386 işlemcisini IBM'den bile önce kullanarak piyasaya sürdükleri Deskpro 386 ile Compaq artık bir taklitçi değil, pazarın lideriydi. IBM takip eden konumuna düşmüştü. Düşünün, 10 yıldan kısa bir sürede Teksaslı küçük bir girişim dünyanın en büyük bilgisayar üreticisi olmayı başarmıştı. Ama işte tarih ironiyi çok sever. Compaq'ın yarattığı ve IBM'i yenmek için kullandığı o klon pazarı şimdi kendi celladını doğuracaktı. Ve o cellat da yine Teksas'tan geliyordu. Dell.
Dell'in modeli acımasızca basitti ve bir o kadar da parlaktı. Michael Dell, Compaq'in başarısının temel direği olan bayileri tamamen aradan çıkardı. Telefonla, postayla ve çok geçmeden de internet üzerinden doğrudan tüketiciye satış yapmaya başladı. Bu Compaq'in asla göze alamayacağı bir şeydi.
Yeni CEO Eckhard Pfeiffer yönetimindeki Compaq bir anda kendini korkunç bir ikilemde buldu. Dell'in doğrudan satış modeli hızla büyürken Compaq kendi başarısının esiri olmuştu.
İşte bu tablo Compaq'ın içinde bulunduğu o çözümsüz durumu özetliyor. Yıllarca özenle kurdukları ve onları zirveye taşıyan bayi ağını terk edemezlerdi. Bu, kendi bindiği dalı kesmek olurdu. Ama bu ağa bağlı kaldıkları sürece de aracı maliyetleri yüzünden Dell'in fiyatlarıyla asla rekabet edemezlerdi. Tam bir kapana kısılmışlık haliydi. Peki Compaq ne yaptı? Bildiği tek şeyi, fiyatları kırdı. Ama bu sefer sonuç çok farklıydı. Dell aracıları ortadan kaldırdığı için gayet sağlıklı kâr marjlarını korurken Compaq'in kârı adeta eriyip gitti. Hatta bazen %2 gibi inanılmaz düşük seviyelere indi. Pazar paylarını korumak için resmen para yakıyorlardı.
PC pazarındaki bu kanlı savaştan kaçmak için CEO Pfeiffer radikal, hatta umutsuz bir hamle yaptı. Şirketi IBM gibi bir hizmet devine dönüştürmek istedi. Bu amaçla da bir zamanların efsanesi Digital Equipment Corporation'ı yani DEC rekor bir fiyata satın aldı. Ama bu hamle bir can simidi olmak yerine şirketin boynuna bağlanan ağır bir taş oldu. DEC satın alması Compaq'ı hantal, bürokratik ve asıl işi olan PC üretiminden tamamen uzaklaşmış bir deve dönüştürdü. Bu sırada Dell ise roket hızıyla yükselmeye devam ediyordu. Ve sonunda 1999'da Dell, Amerika'nın en büyük PC satıcısı olarak Compaq'ı resmen geride bıraktı.
Son darbe 2000'deki o meşhur dot-com balonundan geldi. İnternet şirketlerine satamadıkları sunucular yüzünden yarım milyar dolardan fazla zarar açıkladılar. Oyun bitmişti. Çok geçmeden efsane marka Hewlett Packard tarafından satın alınarak tarihin tozlu sayfalarına karıştı. Peki Compaq'tan geriye ne mi kaldı? Aslında sandığımızdan çok daha fazlası. Bugün kullandığımız bilgisayar dünyasını bir nevi onlara borçluyuz. IBM'in o kapalı sistemini yıkarak kişisel bilgisayarı herkes için erişilebilir bir standart haline getirdiler. Windows ve Intel'in hakim olduğu o Wintel çağını başlattılar. İronik değil mi? Marka olarak yok olsalar da yarattıkları dünya hala sapasağlam ayakta.
Compaq'ın hikayesi bize çok net, hatta biraz da acı bir gerçeği hatırlatıyor. Dün sizi zirveye taşıyan o parlak yenilik, yarın sizi demode kılan şey olabilir. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Günümüzde hangi şirketler bir zamanların Compaq'ı gibi kendi başarılarının tuzağına düşme riskiyle karşı karşıya? Düşüncelerinizi gerçekten çok merak ediyorum.